Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nevşehir'den sevgiler, saygılar. Herkese her nereden izliyorsanız kucak dolusu sevgiler, saygılar. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar bu hindi nereden çıktı? Biz biliyorsunuz bahçemiz var. Eşimle bahçede e, yazları orada kalıyoruz. Ekiyoruz, dikiyoruz, organik yiyoruz yani her şeyimizi. Bunu hindileri de yazın eşim aldı, büyüttük, baktık, yetiştirdik. Şimdi de e, hindi kestik. Bu hindi altı buçuk kilogram arkadaşlar. Hani biz özel günleri falan e, kutlamıyoruz. Bunu dedik ki şimdi biz e, şöyle getirelim. Bakın çok güzel de yağını almış, şahane olmuş. E, dedik ki bir hindi dolması yapalım, yiyelim dedik. Ondan dolayı bu hindiyi dolduracağız. Sizlere de çekimini yapacağım. Ee, beğenirseniz, izlerseniz, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi ben şu hindimizi şöyle bir çekelim. Öteye alalım. Hindinin sosu için iki yemek kaşığı tereyağı, iki adet sarımsak, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber ve pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı bal ilave ediyorum arkadaşlar. Ve de bunları güzelce karıştırıyorum. Sos hazır. Hindimizin iç pilavını hazırlıyorum. Yarım çay bardağı yağ ilave ettik. Zeytinyağı. Bir adet de kuru soğan doğradık. Bunu kavuralım. Badem içimizi içine koyalım. Biraz da onu karıştıralım.
Soğanla birlikte kavrulsun.
Soğanla birlikte bu da biraz kavrulsun. Daha lezzetli olur. Bir buçuk, iki yüz milimlik bardakla bir buçuk bardak pirinç ilave ediyorum iç pilavımız için. Bunu iyice kavuracağım. Bir poşette kuş üzümünü ilave edelim. Pirinci kavurdum. Şimdi iki su bardağı su ilave ediyorum.
Kapağını kapatıp pişmesini, yumuşamasını sağlayacağım. Hindimizi tencereye koyduktan sonra üzerini geçecek şekilde su doldurduk. Sadece on dakika kaynattık. Sudan çıkarttık. Soğuyunca işlem yaptık. Hindimizin iç pilavını dolduruyoruz.
Dikiyoruz sadece.
Şimdi açık olan bölümü dikiyoruz hindinin. Çok meşakkatli gibi gözükse de öyle zor bir şey değil arkadaşlar.
Ben bir geniş açmadığımız için bir de.
Evet, geniş açmadık. Bunu kendimiz dediğim gibi kendimiz kestik ve de temizledik.
kendimiz temizlediğimiz için
Bunu hindi dolması için hazırladık biz. Hindinin açık olan kısmı dikildi. Düğüm atılıyor ve de atıldı. Evet, şimdi hindimizi hazırladığımız sosla sosluyoruz. Hindimiz soslandı. Her tarafına yedirildi sos. Pişirme kağıdına sardık arkadaşlar. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet, fırına koyduk. Pişmesini bekleyeceğiz. Hindimiz iki yüz derecede iki saate muhteşem pişti. Servise hazır. Oh, mis gibi olmuş, mis gibi.
tane tane durarak pişmiş bu.
Arkadaşlar bizim hindimiz de çok büyük olduğu için <laughs> kolayca bir yere de sığdıramadık.
Kolay bir yere de sığmıyor.
Ee, hazır hindiler olsa küçük oluyor, her yere sığıyor ama bu e, yedi kiloya yakın hindiydi. Bölmedik de.
Hmm, nefis nefis.
Elimizden geldiğince püf noktalarıyla anlattık. Umarım sıkılmadan izler, yorum yapar, like atar, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Şimdiden tüm kötülükleri geride bırakarak iki bin yirmi dört herkese sağlık, sıhhat, bol şans getirmesini temenni ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.